Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mod sayesinde olan yeni bir krallığımız var arkadaşlar. Ve bu krallığımızda gördüğünüz gibi küçük bir adanın üzerinde.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Evet arkadaşlar, birkaç gün önce Hyborian Krallığı ile ilgili bir mod videosu yayınlamıştım ve cidden çok sevildi. Ben de ona benzer bir krallık modu daha göstereyim dedim. Bu krallık daha güzel arkadaşlar. Nedeni ise gördüğünüz gibi yeni yerleşkeler, yeni lordlar, yeni teçhizatlar zaten şu an üzerimizde görüyorsunuz ve yeni klanlar geliyor. Şöyle geniş açıdan göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunda normalde bulunan bir adanın üzerine yerleştirilmiş. Normalde oyunun kendisinde üzerinde hiçbir şey bulunmuyor bu adanın. Ve burada gördüğünüz gibi çok tatlı bir köprümüz var. Oyunda bulunan köprülere böyle arda arda sıralamış. Çok güzel bir görüntü çıkmış ortaya. Ve arkadaşlar krallığın tek girişi burası. Mesela gördüğünüz gibi şu an biz Aseri ile savaştayız ve Aseri'ye gidecek hiçbir yol bulunmuyor maalesef. Aseri'yle girmemiz bir işe yaramıyor. Aseri buradan ta dolanacak da gelecek de burayı kuşatacak. Neyse, ben buradan krallığı tanıtmaya devam edeyim arkadaşlar. Dediğim gibi yeni teçhizatlar geldi. Önceki mod gibi sadece yeni yerleşkeler, yeni lordlar değil, yeni teçhizatlarımız da var. Bu yeni teçhizatları zaten şu an üzerimizde görüyorsunuz. Hatta ben şu anda bu krallığın kralıyım arkadaşlar. Bir mod sayesinde karakterimi değiştirebiliyorum. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün her şeyim oyunda olmayan bir mod sayesinde gelen teçhizatlarla var. Bir mod sayesinde at zırhı bile gelebiliyor. Bunları göstereceğim tek tek arkadaşlar. Yeni askerlerimiz tabii ki de var. Bütün askerler değişti arkadaşlar ve çok güzel askerler bunlar. 6. seviye askerlerimiz de var tabii ki de. Ve maalesef önceki modda olduğu gibi 7. seviye askerlerimiz bulunmuyor. Neyse, biz ilk önce bir krallığı tanıtmakla başlayalım. Şöyle arkadaşlar, küçük çaplı bir krallık bu. Daha böyle büyüme aşamasında. Bunu arkadaşlar ben seriye uygulamayı düşünüyorum ama daha sonradan fark ettim ki böyle krallık modları arkadaşlar halihazırda kurulu bir seviyenin üzerine maalesef etki edilmiyor. Uygulanmıyor daha doğrusu. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü modla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim ve mod kurulumunda video sonunda anlatacağım arkadaşlar. Genelde çoğu modu böyle kurulumunu anlatmam video sonunda. Bu moda özel anlatacağım arkadaşlar. Neyse, şimdi kralımızı görüyorsunuz arkadaşlar. İki yerleşke bir kaleye sahip ve burada bayrak simgeleri farklı olan birkaç yerleşkemiz var. Bunlar isyan klanı değil arkadaşlar. Yine aynı krallığa ait. Sadece simgesi değişik. Böyle siyah arka planına güzel bir simge yaptırmış. Şimdi arkadaşlar burada zaten en önemli olayımız buradaki köprü ve adanın üzerindeki krallığımız. Buradaki arkadaşlar krallığı eğer yeni bir seviye başlayacaksanız kurabiliyorsunuz tabii ki de bunu. Ve başlamanızı tavsiye ettiğim kral arkadaşlar kesinlikle bu olsun. Çok güzel bir krallık. Çünkü oyuna adapte olmuş ve oyunun yapısını hiçbir şekilde bozmayan bir mod. Zaten göstereceğim tek tek askerlerini olsun, lordlarını, klanlarını, teçhizatlarını, her şeyini göstereceğim. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi iki tane yerleşkemiz var ve burada Clarivoix arkadaşlar bu krallığın başkenti. Zaten büyüklüğünden de anlamışsındır. Balıkçılığı ile ünlü olmuş bir şehrimiz arkadaşlar. Bu başkent olarak geçiyor. Daha sonra burada küçük bir şehrimiz daha var. BOJO adında şehrimiz var. Bu krallığın arkadaşlar söylemiş miydim bilmiyorum ama adı Livonia Krallığı. Livonia'da araştırdım, baktım internetten, Amerika'nın bir tane şehriymiş. Bir tane şehrin ismini böyle krallığın adı olarak koymuş mod yapımcısı. Son olarak bir tane de kalemiz var burada. 3 tane yerleşkeye sahip. Klanlar da çok fazla değil. Dediğim gibi büyüme aşamasında olan bir krallık. Ama böyle büyüme aşamasında olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bunları böyle başıboş salarsanız birkaç yeri kuşatacaktır. Mesela örneğin Poros ve Onika, Zeonika bunları falan kuşatabilir. Adı üstünde bir krallık. Çünkü kuşatma yetkisine sahip güzel bir krallık.
Şimdi ansiklopediden isterseniz krallığın özelliklerine bir bakalım. Detaylı bir inceleme olacak. Onu söyleyeyim. Zaten alt kısımdan eğer unutmazsam ve üşenmezsem hangi kısımları yapacağımızı söyleyeceğim ben. Videoyu bölümlere ayırdım ben, onu söylüyorum. Buradan kralımızın kralı arkadaşlar Volkan adında bir adam. Şu an zaten ben oyun fark edeceğiniz üzere şöyle bir göstereyim hatta kendimi, bir dakika envanter kısmına gireyim. Bakın envantere girdim, hatta şöyle ben miğferimi çıkarırsam bakın ben şu anda Livonia Krallığı'nın kralıyım arkadaşlar. Bir mod sayesinde bunun yerini aldım. Daha iyi bir şekilde gösterebilmek için. Ansiklopediden baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz 6 tane klanımız var. 3 tanesi siyah arka plana sahip. Bir tanesi de gri arka planda çeşit çeşit klanlarımız var. Ve bizim klanımız Vomba adında bir tane klan. 4 tane üyeye sahip. Bu kızımız mı? Bir bakayım. Yok eşimizmiş, eşimiz. Bunlar da sanırsam oğullarımız arkadaşlar. 2 tane oğlumuz var. Güzel bir klan. Daha sonra diğer klana bakacak olursak yine 4 üyeye sahip Godfrey adında bir liderleri var. Şu klanlarda hızlı bir şekilde bakalım. Bu kim lan böyle? Tövbe yarabbi. Neyse hemen hızlıca geçeyim, birazcık korktum. Son klanımızda Falk adında 4 üyeli. Aha bu kim lan? Aa İra'yı koymuşlar oyuna. Aa İra buraya mı geçti? Bir dakika lan. İra buraya mı geçti ya? İra Ragia'nın kızıydı. Aa yok. Oyunda 2 tane İra var arkadaşlar. Demek ki İra'nın kayıp kız kardeşi bu. <laughs> Livonia'dan tekrardan bakalım. Kayıp kız kardeşi bu da. İra'ya çok benzemiyor mu ya? Birazcık farklılar var sanırsam ama. Üstündeki zırhlar falan mod sayesinde gelen zırhlar arkadaşlar bu arada. Modun boyutu arkadaşlar 2 GB, onu söyleyeyim daha önceden. Zırhlardan dolayı 2 GB boyutunda oluyor. Klanlarımıza baktık şimdi. Lordlarımıza, her şeyimize baktık. 3 tane yerleşkesi olduğunu zaten söylemiştim. Modla ilgili bir bilgi daha vereyim şimdi. Mod arkadaşlar benim daha önceden çektiğim modlar olan Japon ve Çin moduyla uyumlu arkadaşlar. Biliyorsunuz ben 2 tane mod tanıtmıştım. Onların iki modu da arkadaşlar şöyle şu köşede bulunan krallıkların moduydu. Oyuna 3 tane krallık eklediğin zaman arkadaşlar hiçbir şekilde oyunda böyle çakışma, üst üste binme gibi sorunlar olmuyor. Gönül rahatlığıyla 3 krallıkla birlikte bir seriye başlayabilirsiniz. Eğer yapabilirsem bu seri bittikten sonra arkadaşlar yeni krallıklarla birlikte bir seriye başlayacağım. Özellikle modlu olmak şeklinde. Askerlere geçecek olursak ben şöyle birliğimi aldım, hepsini buradan göstereyim. Bakın burada arkadaşlar çeşit çeşit askerimiz var. Tabii ki de bu kadar askerimiz yok. Daha bayağı bir askerimiz var. Hatta bakın ansiklopediden ana sayfaya tıklıyorum. Askerlerden sol taraftan Livonia diyorum. Ve buradan gördüğünüz gibi bayağı bir asker var. Ben buradan en iyi ve en dikkat çekici askerleri seçtim arkadaşlar. Siz istediğinize bakabilirsiniz. Birlik sayfamıza tekrardan geri dönelim ve buradan ilk askerimize bakalım. Mesela kime bakalım? Piyademize bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi çok güzel bir piyademiz var. Yeni zırhlarla gelmiş bir piyade. Haçlı zırhına benziyor bu ya. Bilmiyorum. Arkasında arkadaşlar bu kalkansız bir piyade arkadaşlar. Biliyorsunuz kalkansız piyadeler çok fazla vurur ve arkasında bayağı bir silah olur. Mesela şu an arkasında çift elli bir balta. Daha sonra bir tane mızrak var. Küçük bir mızrak. Bir de çift elli kılıcı var herhalde. Tam bilmiyorum. Çok incelemedim. Savaş alanında arkadaşlar bizzat asker olup güçlerine bakacağız tek tek. Daha sonra buradan kalkanı piyademize bakalım. Bu da yine onun birkaç versiyonuydu. Bakın hiçbir piyade arkadaşlar birbiriyle aynı değil. Miğferi değişiyor, silahları değişiyor, zırhları değişiyor, her şeyi değişiyor. Arkasında bir tane kalkanı var kalkanlı piyademizin doğal olarak. Ciritleri var. Bu ciritler de sanırsam mod sayesinde gelmiş ciritler. Bakın böyle ucu bir garip cirit bunlar. Bayağı bir cirit varmış bu arada. Bir de tek elli kılıcı var tabii ki de. Güzel bir askere benziyor.
Daha sonra buradan okçularımıza bakalım. İki tür okçumuz var arkadaşlar. Biri arbaletli, biri yay olarak. İki tane okçumuz var. Buradan bir tanesi normal olarak yay kullanıyor. Bir tane sada var. Çok fazla oku yok maalesef. Uzun savaşlarda çok iyi olmuyor bu askerler. Onu söyleyeyim. Ama arkadaşlar güzel bir tek elli kılıcı var. Miğferler falan yine değişik fark ettiğiniz üzere. Daha sonra arbaletlisine bir bakalım. Arbaletlisi de bu şekilde. Arbaletlerin genelde kalkan oluyor biliyorsunuz. Kalkanlar da çok güzel duruyor böyle simgesiyle birlikte. Arbalet var bir tane. Bir tane de herhalde tek elli kılıç mı, çift elli kılıç mı, tam bakmadım bunlara, bilmiyorum. Güzel bir askermiş. Zaten savaş alanında deneyeceğiz arkadaşlar ne olup olmadığını. Atlara geçelim. Atlardan süvarimize bakalım ilk önce. Bir tane kalkanı, çok uzun bir mızrağı, bir de tek elli kılıcı var yakın dövüş için. Atının zırhı falan gayet iyi bence. Çok güzel durmuyor mu süvari falan. Bir de bu süvarinin özelliği arkadaşlar koltuklamış mızrağı olması. Koltuklamış mızrak ne demek? Biliyorsunuz bir askerin koltuklamış mızrağı olduğu zaman düşmanların içinden tek tek geçiyor böyle pozisyonu bozulmadan. Bu askerin öyle bir özelliği var arkadaşlar. Bir de bunun 6. versiyonu var ama 6. versiyonu mızrak kullanmıyor. Gönderili silah kullanıyor. Daha güzel bence. Gönderili silah çok güçlü arkadaşlar. Oyunda bulunan en güçlü gönderili silahı kullanıyor. Ve toplam 3 tane cirit var. Bu ciritler arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle tek atıyor düşmana. Zaten savaş alanında bizzat deneyeceğiz onları. Ve bu arada fark ettiğiniz üzere arkadaşlar atının zırhı da modlu gelen bir zırh. Bunu da zaten şu an biz giyiyoruz. Onu da göstereceğim savaş alanında, merak etmeyin. Atlı okçumuz da bu şekilde bir yayı, bir sadağı, bir de çift elli kılıcı bulunuyor. At zırhı yine gayet iyi. Miğferi falan çok güzel gözüküyor bence ya. Cidden çok güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bu kralın özelliği ne diye sorarsanız teçhizatlar geliyor biliyorsunuz ve bu teçhizatları sadece bu krallıktan alabiliyorsunuz. Üzerimize giydiğimiz zırhlar, miğferler falan var ya, sadece bu krallıktan alabiliyorsunuz diye biliyorum. Çünkü zırhların adında Livonia zırhı yazıyor arkadaşlar. O yüzden mantıken burada bulmanız lazım. Konumuna bakacak olsak çok güzel bir konumda ama aynı zamanda kötü de bir konumda. Şimdi savunma yapacaksanız tamam, düşmanın nereden geldiğini biliyorsunuz ama saldırı yapacaksanız maalesef birkaç engeliniz oluyor ortada. Öncelikle Asya'ya hiçbir şekilde bulaşamıyorsunuz ama bu bir yandan iyi bir şey. Batı ile çok ilgileneceksiniz ve güneyle çok ilgileneceksiniz. Ne Kuzey'dir, ne Batanya'dır, ne Vilandiya'dır, çok onlara bakmayacaksınız. Ve zaten şu an krallığınız küçük ve arkası korunaklı bir krallık olduğu için savunması kolay bir krallık olacaktır. Artılar daha çok genelde. Şeylerimize bakacak olursak güzel güzel şeylerimiz var. Böyle hemen göstereyim. Kaleye girdiğim zaman lordlarımız burada zaten. Ben buradan modun getirdiği birkaç silahları aldım arkadaşlar. Daha daha fazla var ama ben buradan gözümün gördükleri ve dikkat çekici olanları aldım. Buradan ilk başta şöyle garip bir pala gibi bir silahımız var burada görüyorsunuz. Yeni silahlar bunlar tabii ki de. Daha sonra böyle Wrath adında bir kılıcımız daha var. Arka plandan dolayı bunu her videomda söylüyorum. TaleWorlds yetkilileri beni dinliyorsa ne olur şu arka planı değiştirsin artık ya. Hiç göremiyoruz ki silah. Bu nasıl bir düşüncedir ya. Neyse. Yeni silahlarımız arkadaşlar şöyle War Sword adında çok uzun bir çift elli kılıcımız var. Yine ona benzeyen Great Sword adında bir kılıcımız daha var. Oyundaki arkadaşlar ben baktım da sanırsam en iyi çift elli kılıç şu anda bizim kullandığımız Mercenary Glamour adında bir tane çift elli kılıç. Bu da onlara benziyor. Bayağı uzun bir çift elli kılıç.
Daha sonra o modla birlikte gelen bir gönderi silahımız var arkadaşlar. Bunu yine göstermiyorum maalesef arka plandan dolayı. Görebilenler <laughs> varsa zaten anlamıştır. Ucu bir böyle bir değişik bir gönderi silah. Bir de arkadaşlar banner var. O modla birlikte banner geliyor. Taşıyabileceğiniz bir banner geliyor. Ekstra biz banner için bir mod kuruyorduk biliyorsunuz. Raise Your Banner adında bir mod kullanıyorduk. Ama bu modu kurarsanız arkadaşlar otomatik bir şekilde banner kurulup geliyor. Ama bu bannerlar farklı işliyor. Bu bannerları takabilmeniz için arkadaşlar envanterinizi almanız gerekiyor. Şöyle incelediğimiz zaman zaten banner'ı görüyorsunuz. Yine kralın simgesi var burada. Sadece bu kralın banner'ı var arkadaşlar. Öyle diyebiliyorum. Neyse şimdi buradan birkaç daha silah bakacak olursak topuzlara gelmiş arkadaşlar. Oyunda biliyorsun çok fazla topuz kullanılmıyor. Ama topuzlarda birkaç silah gelmiş. Şöyle garip bir topuzumuz var. Bakın bu güzel bir topuz. Oyunda topuz kullanımında arttıracak bir mod aslında. Mızrak mı desek artık bunu, gönderi silah mı desek. Ucu böyle baltaya benzer bir gönderi silah diyelim hadi buna. Öyle bir garip silahımız var. Bir de benim şu an kullandığım gönderi silah var arkadaşlar. Bu da zaten bu şekilde görüyorsunuz. Kalkanımız bir tane mi iki tane mi öyle bir şeyler herhalde. Böyle bir kalkan geliyor. Daha sonra arkadaşlar buradan miğferlerimiz var. İlk önce miğferlere bir bakalım isterseniz. Şu anda bizim giydiğimiz miğfer zaten çok güzel bir miğfer. Şöyle garip garip miğferlerimiz var. Böyle göstereyim. Bizim arkamıza niye siyah lan? Gölge mi düşüyor? Şunlara bir bakalım. Oo bak bu çok güzelmiş. Bunlar zaten arkadaşlar biliyorsunuz Swedian modu var. Swedian Armory modu. Bu mod yapımcımız o zırh paketini kullanmış. Şöyle şöyle garip garip miğferlerimiz var bakın böyle. Böyle kral miğfer gibi bir miğfer var şu anda. Tam bir Vlandia miğfer değil mi ya? Daha sonra bizim giydiğimiz bir miğfer var burada. Bu zaten bunun olayı kanatlar arkadaşlar biliyorsunuz. Oyunda bunun en iyi miğfer bu arkadaşlar. Ama ben videoda daha estetik görünmesi amacıyla şu miğferi giyeceğim. Şunu giyeceğim. Bunlar daha güzel gözüküyor videoda. Daha sonra omuzluklarımıza gelelim arkadaşlar. Omuzluklarımız çok yok ama pelerinli omuzluklarımız var. Zaten şu an arkamızda bir tane pelerinli var. Şöyle silahlarımızı çıkaralım bakalım isterseniz. Bakın pelerinli bir omuzluk var şu an karşımda. Daha sonra bir tane daha var. Bir de bu da onun püsküllü versiyonu bakın. Bataniya'yı birazcık daha andırıyor. Bu arada bunu giyersek gördüğünüz gibi gövde puanımız 71'e kadar çıkıyor. Güçlü bir omuzluk. Daha sonra gözlüklerimiz var arkadaşlar. Yine zırh olarak geçiyor tabii ki de bunlar. Garip bir zırh bunlar da. Tamamen böyle renkli renkliler. Haçlı zırhlarına benzemiyor mu ya? Baksanıza böyle siyah siyah. Daha sonra bir tane daha vardı. Bakın şöyle bir tane daha var. Bu da ortasında bir simgemiz var. Kralın simgesi tabii ki de bu. Daha sonra böyle zincirli olan geliyor. Artık daha iyi bir versiyonu geliyor. Daha daha iyi versiyonu var. Bu da çok güzel duruyor. Mesela tam bir kombin yaptık şu anda. Ve bir de şu anda bizim giydiğimiz en iyi zırh var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. İlk başta giydiğimiz zırh var şu anda. Kolluklara geçelim. Kollukları hızlı bir şekilde göstereyim. Çeşit çeşit kolluklarımız var arkadaşlar. Şöyle en dikkat çekiciyi göstereyim bakın. Böyle ellerimiz parıldıyor lan. Altın kaplamalıymış. Evet, buradan en dikkat çekici olan zaten şu anda giyili olduğumuz at zırhı var arkadaşlar. Bir tane at zırhı geliyor modla birlikte. Çok güzel değil mi ya? Baksanıza. Böyle beyaz siyahlı böyle oturacı falan her şey var. Çok güzel bir at zırhı olmuş. Zaten puanı falan da iyi. Evet, savaş alanımıza girdik. Şu anda cidden çok güzel gözüküyor. Baksanıza zırhımız olsun. Arkamızda bir tane bayrak var. Atımızın zırhı, her şey çok güzel gözüküyor ya. Arkamızdaki bayrak çok büyük duruyor. Birazcık dikkatimi dağıtıyor. O yüzden onu bırakacağım arkadaşlar. Şöyle G tuşuna bakıp mesela buradan görüyorsunuz Grand Banner diyor. Bayrağı bir bırakalım. Gerek yok bayrağı göstermeye. Zaten bizimkiler de bayrak takıyor. Saldırıyorlar mı karşıdakiler? Yok, savunma yapıyorlar.
Şimdi burada atlı okçularımız var. Burada da süvarilerimiz, piyadelerimiz falan var. Ben hatta onların bir yerine geçip göstereyim. Bakın mesela şuradan bir tane kalkansız piyade oldum şu anda. Kalkansız piyademiz bu şekilde arkadaşlar. Doğal olarak kalkanı yok ama hasarı çok yüksek. Atlı askerlere karşı bayağı bir anti bir birlik olarak düşünebilirsiniz. Bunlar neye benziyor biliyor musunuz? Asere Memlük baltacıları var ya, aynı onlar. Arkasında bir tane daha mızrak var. Bunu sanırsam atabiliyorsunuz. Evet, atabiliyorsunuz arkadaşlar arkanızdaki mızrağı. Cirit olarak atabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir atalım. Çift elli bir baltası, bir de çift elli değil mi? Aa, tek elli bir kılıcı varmış. Evet, tamam. Aa, bir de küçük atmalık baltaları var arkadaşlar. Çok güzel askerler. Aa. Mızrağı, çift elli baltası, tek elli kılıcı, bir de küçük baltaları var atmalık için. Baksanıza. Oha. Hemen bir kalkanlı olanları göstereyim o zaman. Nasıl asker değiştirdiğimi bilmiyorsanız da onun videosunu çektim arkadaşlar. Short olarak kanalımda bulabilirsiniz. Ta buradan arkadaşlar bu arada arbaletli olanlar sıkmaya başladı bile. Kalkanlı olanlar bu şekilde arkadaşlar. Doğal olarak bir kalkanları var. Şöyle göstereyim hatta yakın bir şekilde. Bayağı bir korkutucu duruyor. Yani şöyle de bir bakarsak. Ha. Bakın kalkan olanlar bu şekilde. Kalkanı, tekerli kılıcı ve arkasında modun getirdiği yeni ciritler var. 5 tane cirit varmış. Şöyle bir bakalım isterseniz. Ha, güzel cirit ama tek atmaz büyük ihtimalle ya. Küçük gibi duruyor. Bizimkiler atmayacağım şimdi, yazık olmasın. Hemen okçuları göstereyim isterseniz. Hatta arbaletliyi göstereyim. Arbaletlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz arbaletlerin kalkanları oluyor. Şöyle bir bakacak olursak. Oo, hızlı da atıyor lan. Ne kadar sürede dolduruyor? Yani normal dolduruyor. Çok hızlı doldurmuyor. Arkasında bir tane kalkanı ve tekerli kılıcı var. Bununla birlikte şöyle göstereyim. Bu da arbaletli bir askerimiz. Hızlı bir şekilde dolduruyor ha. Tak. Okçulara geçecek olursak okçuları da bir göstereyim size. Arbaletlerin menzili bayağı bir varmış ha. Okçularımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim tam ok atarken. Güzel bir okçu ha. Miğferler falan bayağı güçlü duruyor. Tek elli kılıcı var. Tabii ki de doğal olarak okçuların kalkanı olmuyor arkadaşlar. Niye olmuyor ki? Ekstra bir kalkan verin işte arbaletler gibi. Onlar da zaten arbaleti kullandığı zaman kalkanlarını almıyorlar. Biraz saçma geliyor bana. Okçularımızı da gösterdik. Hemen süvarileri mi göstersek? Yok, ilk önce atlı okçuları göstereyim okçudayken. Atlı okçularımız da bu şekilde yeni tek elli kılıcıyla bayağı bir güçlü duruyor. Ok atma becerisine bir bakacağım hızlı bir şekilde atıyor mu diye. Ha, normal. Normal bir atlı okçu gibi. 5. seviye olduğu için bu şekilde oluyor en fazla. Tek elli kılıcıyla birlikte düşmanları indirecek aşağıya. 5. seviye olan bir süvarilerimize bakalım. Bunların arkadaşlar biliyorsunuz kargıcı tutuşları var. Şunlar da gönderi silaha sahip süvariler. Kuzeyden kargıcıları biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı onlar bunlar. Evet, sağ tarafta bildirim olarak geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. O simge kargıcı tutuşu şu anda yapabilirsin demek. X tuşuna bastığım zaman kargıcı tutuşuyla şöyle bir gidelim bakalım kaç tane askeri öldüreceğiz. Canına falan da bakacağız zaten. Şu an hepsi bana odaklandığı için. Şöyle gideyim. Hop. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Şöyle tekrar yapayım. Oo, çok güçlü baksanıza. Oha. Kargıcı tutuşuyla aynı anda 8-9 tane askeri öldürebiliyorsunuz. Tekrardan bir deneyeceğim. Bayağı da bir ok yedim ama ölmedim ya. Şu okçular için geçerli zaten bu ya. Denk getirmemiz gerekiyor işte.
Bir de bozulmuyor arkadaşlar. Birkaç asker öldükten sonra da hala bozulmuyor. Bakın bir de atlıyı öldürdüm. Şuradan şunu da of. Bayağı iyi ya baksanıza. Bir de tekerli kılıcı var. Onu da deneyelim isterseniz. Genelde süvarileri ben çok sevdiğim için. Tekerlisi bile güçlü ya. Asker cidden çok güçlü. 6. seviyelerde bakalım. Evet şu an bir 6. seviye süvariyim arkadaşlar. Bunların olayını zaten biliyorsunuz. Bu elindeki silahı gönderi silah olarak kullanabiliyor. Tabi elinize kalkan aldığı zaman mızrak olarak kullanıyor. İki elle yapması gerek, tek elle yapabildiği için. Bir de arkasında 3 tane ciriti var arkadaşlar. Yakın dövüşünü saymıyorum. Bu ciritler arkadaşlar kesinlikle tek atıyor. Onu göstereceğim şimdi size. Bakın mesela şöyle yüksek seviyeli bir askere bakalım ya da ondan önce şöyle gönderi silahları bir gösterelim. Bayağı güçlü baksanıza. Bir de menzili çok uzun arkadaşlar. Gönderi silah çok büyük. Birazcık yavaş sallıyor ama menzili bayağı bir fazla. Şöyle bir bakalım isterseniz. Oha. Çok çok güçlü aynen. Gönderi silahlar daha iyi bence potansiyel olarak. Çünkü vurma mesafeniz daha iyi ve kesinlikle öldüreceksiniz zaten. Şuradaki lord'u indirebilirsek. Ah be, kalkana denk geldi. Şöyle şu okçuları da indirebilirsek. Bildiğiniz içinden geçiyor ya. Şu lord'u çok sinirime gitti. Şöyle kralı da indirsek. Kralı da indirdik. Mesafeyi zaten görüyorsunuz. Kaçarken bile arkasından öldürebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir isterseniz hepsine saldırı emri verelim. Ben de onlarla birlikte saldırıyorum şu anda. Allah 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 Allah. Zaten piyadeler gelmeden biz onları indirmiş olacağız. İşlerinden geçelim bakalım. Ya hak. Cirit'i bir deneyelim. Evet, Cirit her türlü tek atıyor arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Bizimkilere vurdum yanlışlıkla ya. Cirit her türlü tek atıyor. 4 taneymiş bu arada. Şöyle tekerlek kılıcımıza bir bakalım. Tekerlek kılıcımız çok güçlü olmasa da zaten gönde silahımız yetiyor ya. Yakın dövüşte bunu kullanacağız. Baksana gidiyorlar, tekrardan geri döndüler. Zaten kaybettiler. Bakın piyadeler gelemeden savaş bitti zaten şu anda. Güçlü bir askerler. Zaten siz şu anda 5. ve 6. seviyelerle oynamayacağınız için benim ordum bu kadar güçlü oldu. Normal bir asker olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Sadece birazcık yenilik eklenmiş mod sayesinde. Ama çok güzel gözüküyor savaş alanında, baksanıza. Modun linkini arkadaşlar açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kurulumunu da videonun sonunda gösterdim zaten. İsterseniz bakabilirsiniz. Discord sayfamızda takip etmeyi unutmayın. Şöyle giderken de ben size bir selam vereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.